Geliyor. Öykü Ada geliyor. Öykü. Öykü şoför mü oldu? Ada sen? Çok kötü sürüyor bu şoför. Direksiyonu çok döndürüyor. Kornaya bas. Düdüt. Korna korna. Yolcularınızı aldınız mı? Bir tane yolcu var. Diğer yolcuları evine bıraktın. Nereye nereye bıraktın? Birini çiftliğe, köye. Son bir yolcun kaldı. Oyun alanına mı gidiyor? Oyun alanına mı gideceksin sen yolcu? Tamam o zaman hadi güle güle. Görüşürüz. Hanım oyun alanına getirdi yolcusunu. Ada geliyor. Ada gel. Hadi Ada. Sana yardım edeyim dur. Hadi ben tutuyorum sen otur. Tamam sıkı tutuyorum hadi. Otur. Sakın gelme tamam mı? Ben geleceğim. Sıra sende mi? Tamam. Geliyor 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 geldi. Ben tutuyorum Öykü. Tamam geleceğim Ada bekle. Öykü ablanı oturtturayım. Düşmez düşmez otur sen halata bağlı. Hadi oturdun mu? Bekle gelme sakın. Sakın gelme. Ada geliyor. Gel Ada. Öykü.
Öykü oturmaya çalış. Bekliyorum ben seni. Ada nereye gideceksin?
Evet.
Eve mi gireceksin? Hadi. Komşuculuk oynayalım. Eve gir. Aa, evde küçük sandalyeler de var. Çok güzel. Kapıyı örtüyoruz. Komşu ne yapıyorsun? Bakayım. Pencereden bakayım ben sana. Dur. Kapat.
Evime gelsene.
Komşu pencereni aç. Kahven var mı?
Ver ver.
Kekin var mı?
Ver ver.
Hani? <laughs>
Evime oturuyorum gibi ya.
Aa, buradan da gözüküyor Ada. Evinden çıktı Ada. Ada şu parkurlardan geçelim. Tamam, oradan da o tramboline gidiyoruz. Hop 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 hop. Trambolinde Ada. Aa, Öykü hapiste mi kaldın? Öykü ablanın yanına gidiyor. Top havuzda yüzüyor Öykü. Yanında da Ada. Öykü kaydıraktan çık.
Buraya geldiğimde çoraplarımız vardı. Hani kayboldu.
Evet. Buradan çık Ada gel. Buradan çık. Bu parkurlardan çık Ada gel.
Sakın kayma.
Sakın kayma Öykü, bekle. Ada da geliyor. 1, 2, 3. Parkurlardan geçin. Ben de geliyorum kızlarla beraber.
Kızlar beni bekleyin. Beni beklemiyor bu kızlar ya. Ben de bir çocuk oldum. Beni bekleyin. Bekleyin. Yap. Ama düşersin, dikkat et. Duruyor duruyor. Düşeceksin, düşeceksin. Öykü ters geliyor. <laughs> Yavaş. Ada da geliyor ters. Öykü balona bin. Balona. Balona bin, ben seni burada bekliyorum, tamam mı? Hop. Beraber zıplayın hadi. Abla kardeş zıplayın. <laughs> Ada düştü. Öykü dur bekle, Ada kalksın. Bekle. Ada kalkamıyor. Ada kalkamadı bir türlü. Ada yine düştü. Küçük evi. Camdan çıkıyor bak bak. Nasıl çıkıyor camdan. Ada sen de mi çıkacaksın camdan? Hayır, camdan çıkmayın. Kapı varken camdan neden çıkıyorsunuz? Şimdi bak balkondan girmeye çalışıyor. Ne yapıyoruz? Tramboline mi zıplıyorsunuz? Ama şu anda gidiyorsunuz. Hapiste kalmış Öykü. Hapiste mi kaldınız? <laughs> Ne giydin? Terlik mi? <laughs> Ada kendine gol mü attın? Oyun bitti. Dı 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 dı.
Canavarları vurun, canavarları.
Çıkanları vur Öykü, çıkanları var ya.
Ağacın oradan bir tane çıktı. Öykü bak Öykü. Ada bak nereden çıktı bak. Otların oradan çıktı. Yeşilliklerin oradan bir tane daha çıktı. Vur Öykü vur. Vur Öykü. Üstüne getir, üstüne getir. Başlıyoruz. Öykü ve Ada helikoptere bindiler.
Bas.
Ada çıkınca kafasına vuracaksın, tamam mı?
Çıkana vur Ada.
Evet, çıkmaya çalışıyor.
Niye öyle çalıştın peki?
Çıktı Ada, vur çabuk çabuk. Vur Ada, vurma. <laughs> Ada çıktı, Ada çıktı. Ada orada Ada. Ada bak kırmızı kırmızı, mavi mavi çıktı. Başka hangisi çıkacak? Ada mavi.
Sol elini al Ada, sen sol el. Hem onunla rahat vuruyorsun. Sarı.
Ada Kırmızı, mavi. <laughs> Mavi Ada. Ada sarı mavi. Hangisi çıkacak? Mavi çıktı. Sarı çıktı. Ada hadi hızlı vur. Öykü hızlı vur. Bakalım kim gol atacak. Gol! Ada attı. Ada sevin, sevin, Ada sevin. İki dev adam. Aa, Öykü gol attı. Gol. 12 dev adam. Şu anda 1-1 skor. Ada tutmadan vur. Bakalım kim atacak gol. Ada hızlı vur Ada. Öykü tutmadan. Elindekiyle vur. Hayır, kendine gol atarsın. Hayır. Hayır. Öykü yeniyor. Öykü kazanıyor. Öykü 2, Ada 1. Ada kendine gol attı. Hey. Oo! Üçüncü golü attı. 12 dev adam. Ama elle attı. Bu sayılmaz. Sayılmaz bu. Elindekiyle vur. Ada vur, Ada vur. Çabuk vur. Ada vur, Ada vur. Ada hızlı vur. Gol! Yine Öykü yendi. Dam 12 dev adam. Skor 5-1 arkadaşlar.